Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life'a yeni giren hediyeleri alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben almışım sadece e, şey buraya basmışım yani hediyeleri ama yine burada hemen, hemen alalım. Evet arkadaşlar, şimdi kapattım şarkıyı. Şimdi arkadaşlar buradan hediyelerimizi alalım arkadaşlar. Çok güzel görünüyorlar. Ben beğendim bayağı bir. Şimdi arkadaşlar e, toplam kaç hediyemiz var sayarım. bir, iki, üç, dört, beş tane hediyemiz var arkadaşlar. Hadi hemen açmaya başlayalım. Aa, bu güzelmiş arkadaşlar. Bunu buraya koyabiliriz. Buraya kalsın. Şimdi bu neymiş? Arkadaşlar çok güzel. Zaten bunu bilmeyeniniz yoktur. Yeni geldim. İyi, bunu boş ver. Bu ne? Aa, bu ne? Çok saçma bir şeyler geliyor böyle. Arkadaşlar çok güzel evlenme şeyleri falan filan gelmiş. Böyle bakın. Çok güzel arkadaşlar. Ben bayağı bir beğendim. Bakın böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim açarsanız, bir de bu videoyu beğenirseniz, bu bir de bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Ay, kapatamadım.